yirmi iki King dur ihtarlarına uymayan araç üzerine müsait bunlar tek one.
User joined your channel.
Şu anda eee, birkaç daha birim gelirse vereyim şeyini.
User left your channel. User joined your channel. User joined your channel.
Eee, dört yüz on beş bloklarındayız ama aracından yolcu indi.
User joined your channel. User joined your channel.
Nereye gittiğini göremedim. Strap veriyorum şu anda. Kolluk kuvvetlerinden kaçtı trafik durdurmasında. Daha sonra dört yüz on beş bloklarına doğru ilerledi. Yolcu koltuğundaki I C iki erkek araçla iniş sağladı ve bir yere gitti, tam olarak göremedim. dört yüz on beş blokların içerisine de gitmiş olabilir. Herhangi bir eve de girmiş olabilir. Şu anda sürücü pasif şekilde arabasında dört yüz on beş bloklarında duruş sergiliyor. Ee,
Kaçanın tam beş gali var mı?
Kaçanın tam bir eşkali hatırladığım kadarıyla siyah atlet giyiyor.
User joined your channel.
I C iki bir erkek.
User joined your channel.
Strap alabilir miyim?
User joined your channel.
Strap alabilir miyim?
Strap veriyorum. Ee, trafik durdurmasından kaçan bir araç. Trafik durdurmasından kaçtığı sıra dört yüz on beş bloklarına doğru giriş sağladı. I C iki yolcu erkek araçla iniş sağladı.
Tamamdır. Yaralı, yaralı memur var mı?
Hayır, yaralı memur yok.
Seko T C yaralı mı?
Yaralı kardeş.
<laughs> Vuruldu mu?
Tamamdır.
Vuruldum kardeş böyle.
Ne oluyor lan? Felony stop için destek gerekiyor.
Oğuz yırtılması yaşandı orada bir.
Tamamdır.
Anlaşılmadı.
Felony stop için destek gerekiyor. dört yüz on beş blokları.
yirmi dört dedim attı.
Bu arada kaçan I C iki erkek için e, şeyi görünüşü be, siyah atlet giyiyordu.
User joined your channel. User joined your channel.
E, bol bir pantolon giyiyor. Başka bir e, vereceğim strap'i yok.
Şu an kayboldu mu?
Evet, dört yüz on beş bloklarına doğru giriş sağladı. Muhtemelen e, eve giriş sağladı. Tam olarak giremedim ama kaçışını da sürdürmüş olabilir.
User joined your channel.
Anahtarını attı mı?
Evet, attı.
Attı attı.
Ayak gelmedi bizim.